Koç ve Yay, her iki burç da enerjik ve maceraperesttir. Birlikte yeni deneyimler keşfetmek ve spontane aktiviteler yapmak ilişkilerini heyecanlı kılar. Boğa ve Başak, pratik ve güvenilir olan bu iki burç sağlam bir temel üzerine kurulu bir ilişki geliştirirler. Ortak değerler ve hedefler ilişkilerini güçlü tutar. İkizler ve Kova, entelektüel ve sosyal olan bu iki burç derin sohbetlerden ve yenilikçi fikirlerden keyif alır. Birlikte eğlenceli ve yaratıcı bir ilişki yaşarlar. Yengeç ve Balık, duygusal ve şefkatli olan bu iki burç derin bir duygusal bağlaç kurabilirler. Birbirlerini anlayarak ve destekleyerek mutlu bir ilişki sürdürebilirler. Aslan ve Terazi, Aslanın karizması ve terazinin zarafeti bu ikilinin uyumlu ve dengeli bir ilişki kurmasına yardımcı olur. Sosyal ortamlarda parlamayı severler. Akrep ve Oğlak, tutkulu ve kararlı olan Akrep ve Oğlak burçları güçlü ve kalıcı bir ilişki inşa edebilirler. Ortak hedeflere ulaşmak için birlikte çalışabilirler.